Neyle? Caner'le mi devam edelim?
Diğer efendim Caner Cindoruk. Caner Cindoruk'u kime benzetiyorsun?
Bir dakika önce onun kim olduğunu hatırlamam lazım.
Dön bu tarafa.
Hemen dön bu tarafa. Ama <laughs> kime benzetiyorsun?
Ha.
Yanımda da duruyor George Clooney.
Kime benzetiyorsun, evet.
<laughs> Evet, erken patladı haber.
Ya da benziyorlar mı? Seyirciye de soralım.
Caner Cindoruk, evet.
Caner Cindoruk ve George Clooney'i birbirine benzetiyor musunuz diye soralım.
Evet, andırıyor hakikaten ha. Gençliği gibi.
Andırmanın
Buralarda falan çok uzaktan belki.
ötesinde yakınları, hatta hayatına dönem dönem giren kız arkadaşları da George Clooney'e çok benzetiyorlar. Hey George diye seslenen bile var. Bu konudaki sorulara cevap vermiş Caner Cindoruk.
Ah yok.
Ama laf 1,5 milyon TL'lik reklam anlaşmasına gelince bakın suratı ne ifade alıyor.
Hale gelmiş.
George versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Caner Cindoruk, George Clooney'e benzetildiği yönündeki iddialara ilk kez yanıt verdi.
George Clooney gibi bir ünlü bir aktöre benzetilmek.
Ünlü oyuncu 1,5 milyonluk bir reklam anlaşmasına mı imza attı?
Yaklaşık 1,5 milyon lira gibi bir rakam konuşuldu.
Türk sinemasını geçmişten geleceğe taşıyanlar ödüllerine layık görülen isimler arasında yer alan Caner Cindoruk'la beraberiz.
Çok mutluyum böyle bir gecede ödül alacağım için.
Son zamanlarda ünlü isimlerin yaptığı milyonluk anlaşmalar çok konuşuluyor. Sizin de bir giyim firmasıyla yaptığınız anlaşmadan 1,5 milyon lira aldığınız doğru mu Caner Bey?
Ücrete onlara hiç girmeyin. Yakışık almaz.
İspanya'da da ciddi bir hayran kitleniz var ve sizi George Clooney'e benzetiyorlar. Ne diyeceksiniz bu yorum hakkında acaba?
İspanya'da özellikle böyle bir furya var. Yani ben de şaşkınlıkla izliyorum. Tabii George Clooney gibi bir ünlü bir aktöre benzetilmek de keyifli tabii yani.
Sizin Türk sinemasındaki favori jönleriniz kimler peki?
Bir Kadir İnanır, Çirkin Kral diyebilirim, Yılmaz Güney diyebilirim yani öncelikle. Tarık Akan.
Hey George versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Benziyor mu? Ne diyorsunuz?
Andırıyor evet.
Çok uzaktan biraz andırıyor.
Aslında yani gençlik resmini koysalar adamın belki daha iyi anlarız ama bu yani bayağı bir fark.
Herhalde fotoğraf çekimlerinde biraz da benzetiyorlar. Çünkü normal böyle davette dışarıda göründüğünde andırma, çekimlerde benzetme var.
Caner'in şu halleri, fotoğraftaki halleri çok daha iyi ama dizide baktığın zaman özellikle ilk bölümlerde sanki göz altlarına böyle sürme gibi bir şeyler çekmiş gibi çok rahatsız ediyordu. Sonrasında gelen uyarılar üzerine o da değiştirdi.
Gene var bak. Ha.
Şu anda da var mesela, farkındasın değil mi? Bak burada da var.
Ama ışıktan olabilir, renklendirmelerden olabilir.
Belki ışıktan olabilir.
Olur öyle şeyler.
Caner'in bu arada gerçekten inanılmaz bir hayran kitlesi var. Ünlüler dünyasından da mesela Seda Sayan. Hani bizim programa katıldığı zaman sormuştuk erkek oyunculardan kimi beğeniyorsunuz diye.
Aa evet.
Ya.
Doğru.
Biz ağzından Kıvanç mı Kenan mı çıkacak diye beklerken o Caner Cindoruk'u çok beğeniyorum demişti.
Seda Sayan'ın tipi yalnız.
Evet.
Esmer seviyor. Sarışın kadınlar esmer mi seviyor acaba?
<laughs>
<laughs> Ben havada kaldım. <laughs>
Ne güzel bir tartışma yarattın öyle sen.
Ne enteresan ya. Yani.
Şu an
Heh.
Yonca, neyi soruyorlar?
düşüneceğim.
Sen kimi beğeniyorsun?
Hayır hayır, neyi soruyorlar? Karın kası ameliyatı olmuştu.
Aa evet.
Bunu da sosyal medya hesabına karnını göstererek açıklamıştı.
<laughs> Göstereyim mi?
Ne durumda? Evet, göster.
Görebilir miyiz?
Yok artık be. Şaka yapıyorum.
Ne bileyim sen göstereyim mi deyince hayır demeyiz yani, onu söyleyelim.
Gayet iyi. Gayet iyi.
Tavsiye ediyor musun?
Bakayım.
Aa, evet.
Buyurun.
Nerede kaslar şu kenarlarda?
Kenardan kas. Bak kenardan var hayatım. Adonis mi ne diyorlar ona?
Aa!
İşte şey. Ay.
Aa gayet güzel duruyor.
Böyle aniden sorunca tabii unuttum.
Evet.
Zor mu oluyor o işlem, nasıl oluyor?
Kolay bir şey değil tabii. Yani bütün kasla deri arasındaki yağı alıyor ve onu şekillendiriyor.
Evet. İnceltiyor orayı.
Tabii buradaki o normal kasları sevgili hocam benim ameliyatımı yapan Serkan Balta. Çünkü çok teşekkür ediyorum.
Peki sen o sırada lokal anestezi alıyorsun.
Herkes yok.
Yattığı yerde kas yapıyor. Ne güzel bir şey.
Lokal anestezi. Ben bana kalsa ben lokal anesteziyle olurdum. En sevdiğim şey de öyle hani bayılmayayım korkusu ama bu öyle bir şey değil.
Bayıl.
Hı.
Onu olmak zorundasın. Yani çünkü yılların içinde buraya yerleşmiş o yağlar, özellikle bel, arka bel, yanlar, onlar çok, ben bir sene çok ciddi bir rejim yapıp ciddi bir spor yapsam da oraya gelmem.
Evet. Hı.
Çok zor bu noktaya yani. Herkes için geçerli bu.
Ama iyi duruyor.
Yani ben bu ameliyat olduktan sonra bir sürü insanın ne kadar güzel ameliyat olduğunu anlamış oldum. <laughs> Yani
Ha. <laughs> Ortaya
Tabii.
vay be, o yapıyorsa ben de yapabilirim
çıktı.
Bir şey söyleyeceğim.
falan diyorsun. Yani kendinle savaşa giriyorsun.
Doğru.
Anladım ki yani.
Güzel gördüm.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Hatırlıyor musunuz? Engin Öztürk'ün müydü?
Engin Öztürk.
Plajda böyle denize girerken fotoğrafları geldi de nasıl kasları yaptırdı mı diye konuşmuştuk.
Evet, Nişantaşı'nda bir klinikte. Evet, Nişantaşı'nda bir klinikte.
Ne güzel ya. Hiçbir şey yapmıyorsun. Yattığın yerden kas çıkarıyorsun.
Yaptırdı, ortaya çıktı.
Evet.
Yattığın yerden baklava.
Yani hani benim zaten dansçı olduğum için ve geçmişimde çok var zaten diye düşünüyorum ama galiba olmayanları da yapıyorlar kızlar.
Hareketlisin. Yapıyorlar. Erkekler özellikle yaptırıyor.
Yapmazlar mı?